<laughs> Emniyet Teşkilatı'nda görev yapmakta olan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmakta olan bütün herkese gelmiş olsun bu şarkı. Şimdi bundan sonra ne çağrışım yaptı çocuklar? Ben de hani insan böyle durumlara düşüyor ama Hacer Obası vardı, onu söyleyeceğiz ama bir fa alabilir miyim arkadaşlar? Bu ayar. Söz Ankara'dan açıldı ya. Şöyle o taraflara doğru bir gezelim. Çok güzel bir istek. Hakkını vermeye çalışalım arkadaşlar. Fa'dayız. Karadır şu bahtım kara, Sözün kâr etmiyor yara, açtı yüreğime yara. Eyvah, eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah. Bilmez yar halımdan bilmez. Akar gözyaşımı silmez. Bir kere yüzüme gülmez. Eyvah, eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah.
<clears throat> Gittik gene bir yerlere de o yüzden kendimize gelme, benim kendime gelmem biraz zor oluyor. Bu arada şeyi duydum, çok güzel. Biraz önce Aslan Bey söylediler. Sizi dinliyordum, bu arada bir şeyler yazdım diye. Böyle çok sosyal medyada çok şey okuyorum ve duyuyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Hani sanki bir kapı açılıyor gibi oluyormuş. Hoşuma gitti bu yorum. Bunu da bir dipnot olarak belirteyim. Efendim, istek sahipleri. Nilay Hanım kalbim ellerinde istemiş. Hacer Obası var daha. Çocuklar hiç hatırlatmıyorsunuz. O kadar söyledik. Hem biraz tempoyu yükseltmiş oluruz. İyi de olur. Arkadaşlar Fa'dayız değil mi? Sol mu yapalım acaba? Sol yapalım. Tamam, daha ritmik, daha hareketli olsun. Şöyle yapalım.